Başlayalım artık. Kulaklık neyse. Ayarlasam şunu çok tatlı olacak. Tamamdır. Şu anda daha mutluyum. Yaptığım hataları nerede yaptığımı bulduğum için daha da rahatım artık. Ve buldu. Arena buldu. Lerat da var. Dur, aradığım o değil.
Yani developçu kale askeri olabilir. Gurja olabilir. Daha var vaktimiz. Slav oynayacağım ya. Elo kasacağız biraz. Şuradan kulaklığın sesini bir açalım. Tamam, dur başlayabiliriz. O da Moğol oynuyor. Skirm'a banacağız. Siege basmayacağız. Biz de kuşatma medeniyetiyiz bir yandan ama. Gelince bakacağız.
Здравствуй. Да.
Зиждительница.
Зештитель. Ас готов.
Собирательница.
Приказание. Собиратель.
Aleykümselam, hoş geldin Hüseyin. Gergedanımız var. Tavşanımız var. Güzel. 3, 6 tavşan. Teşekkür ederim. Bugün biraz oynadım yayın dışı. Bir maç attım. Hatamı buldum. O hatayı bu maçta yapmayacağız. Arabiya oynamayacağım ya. Çok ciddiyim, Arabiya oynamayacağım. Arabiya sevmiyorum yani.
Приказание. Собирательница.
Yani Arabiya sevmediğim için Arabiya girmeyeceğim. Ya buraya oraya çıkamazsın. Yok yok yok. Arabiya'ya karşıyım ya ben.
Ас готов. Зештитель.
Kapanmaya dair sorunlarım var benim, biliyorsun.
Да.
Afrika bile oynarım, Arabiya oynamam.
Собирательница.
O kadar yani.
Приказание.
Собирательница.
Да.
Здравбудь. Собирательница. Да. Собирательница. Охотница. Аз готова. Правильно. Тотчас делаю.
Да.
Правильно.
Аз делаю.
Тотчас да.
Да.
Правильно.
Точно.
Тотчас делаю.
Здравствуй. Ас делаю.
Здрав делаю.
Аз будь.
Правильно. Аз делаю.
Да.
Охотница.
Ас готов. Зештитель. Здравствуй.
Охотница.
Приказание.
Охотница.
Да.
Evet. Benim baskı yapmam lazım.
Ас готов. Приказание. Да. Зештитель.
Ha, görüşürüz. Nereye kaçıyorsun? Ha, teşekkür ederim.
Здравствуй. Ас готов. Приказание.
Ha, görüşürüz.
Здрав, да. Тотчас сделаю. Зештитель, да. Охотник, охотник.
50 kaldı, o da hızlıca döner.
Здравствуй. Правильно. Ас делаю. Да.
Тотчас сделаю.
Ас тотчас сделаю. Охотник. Приказание. Зештитель. Да, охотник. Здравствуй, охотник. Правильно. Зештитель. Охотник, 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 охотник. Приказание. Ас готов. Собиратель. Здравствуй. Ас готов. Приказание. Собиратель. Да, да. Тотчас сделаю. Зештитель.
21, 22, 23.
Здравствуй. Да.
Собирательница. Собирательница.
Ас готов. Приказание. Собиратель. Зештитель. Зештитель.
Да. Правильно. А сделаю.
Ас готов.
Лесоруб. Приказание. Да. Тотчас сделаю. Рудокоп.
Здравствуй. Лесоруб. Лесоруб.
Аз готова. Зиждительница.
Tamam. Oduna devam. İyi gidiyor. Düzenimiz iyi gayet. Onlar da orada tavşan kesiyor. Bizim atımız etrafı açıyor. Adam galiba daha çağa basmamış. Biz iyi durumdayız.
Приказания.
Yani daha uzaktakini alamazdınız zaten.
Да. Ас готов. Да, правильно. Ас делаю. Зештитель.
Да. Лесоруб.
Здравствуй. Зештитель. Зештитель. Да. Приказание. Зештитель. Ас готов. Охотник. Охотник.
Şu anda etsel sorunlarımız yok gibi. Gayet yerinde ilerliyoruz. Hızlı ilerliyoruz. Çağı basar basmaz taşı adam götüreceğiz.
Да.
Собирательница.
Собиратель. Приказание. Охотник.
Аз готова.
Лесоруб. Тотчас сделаю. Зештитель.
Приказание.
Рудокоп. Зештитель.
Taşı ver. Odun hapını ver. Tarla hapına da sonra geçeceğiz. Ali abi oyuna girmişsin görüyorum abi. Hoş geldin. Oo, lobi. Lobiye girebilirim gibi. Bakalım yetişebilirsem sonraki lobiye girmek istiyorum.
Да. Лесоруб. Приказания. Правильно.
Здравпуть. Зиждитель. Зиждитель.
Здравбудь.
Ас готов.
Bakalım taş iyi gidiyor. Adam da kale çağına ulaştı. Hızlıca atmam gereken şeyler var.
Приказания. Зиждитель.
Bir ev daha at. Garantiye al. Kaleye erken kendi önüme atacağım. Bir tanesini kaleden destek askeriyle gidip şey toplayacağım. Bütün relikleri almak istiyorum.
Здравпуть.
Лесоруб. Да.
Ас делаю. Зиждитель. Да. Зиждитель. Ас готов. Да. Ас готов. Лесоруб. Приказания. Зиждитель. Здравпуть.
Devam devam. Odun devam.
Приказания. Да. Правильно. Тотчас лесоруб. Делаю.
Здравбудь.
Ас делаю. Ас готов. Здравпуть. Приказания.
Приказание.
Здрав. Зиждитель.
Аз готова. Рудокоп. Аз делаю. Зиждительница.
Да. Ас готов.
Лесоруб.
Приказания. Зиждитель.
Tamamdır. Her şeyi topladık. Kaleye atıyoruz. Relik seriden relikleri toplayacağız bu sefer. Acelemiz var relik konusunda.
Ас готов. Да. Зиждитель. Да. Зиждитель. Здравпуть. Зиждитель. Ас делаю. Зиждитель.
Tamam, bunu da attık buraya.
К вашим услугам. Да. Тотчас сделаю. Понятно.
Приказания. Рудокоп.
Buna.
Да.
Ас готов.
Здравбудь.
Buna.
Рудокоп.
<clears throat> Devamız.
Здравпуть. Тотчас сделаю. Зиждитель.
Hadi oğlum, adamın atına vur.
Во имя Господне.
Да, Господне.
Тотчас сделаю.
Moğol ve hafif su, gözcüsü var mı oynayacaksın? Anladım.
Приказание. Ас собираюсь.
Sen şunu almaya git. O onu denesin.
Приказания. Зештить, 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 зештитель.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
Зештитель. Зештитель.
Tahmin ettiğim ekip gelmiş. Buradalar.
Да, понятно, понятно.
Güzel. Kaçtık kaçtık. Güzel. Şu savaşı al. Al al al. Çok iyi. Tamamdır. Bu benim. Bu reliği bırakmayacağız. Güzel oldu. Kale dağıtacağız hemen. Kaç abi? Nasıl? Nasıl? Benim niye haberim yok bundan? Şaka gibi.
Во имя Господне собираюсь. Да.
Tamam. Vermeyeceğim relikleri. Aynı şeyi düşündük. Ben daha iyi düşündüm. Sadece.
Ас готов.
Зиждительница.
Hızlıca şunu yapın. Tamam. 3 relik aldım. 2 relik ben aldım. 2 relik o mu aldı? Aşağı yukarı öyle bir şey oldu. Şu an iyi durumdayız. Birazcık yiyecek lazım. Odun lazım.
Да.
Bunu buraya.
Зештитель. Здравствуй. Зештитель. Зештитель.
Şuna gel. <clears throat>
Приказание. Тотчас сделаю.
Приказания.
Аз готова.
Рудокоп. Правильно.
Taş, şu kaleyi buraya atacağız. Aha.
Зештитель.
К вашим услугам собираюсь.
Приказание. Рудокоп. Аз готова. Рудокоп.
3 relik de benim. Böylece. Kaleyi de attık mı buraya? Ön alana. Mükemmel olacak. TC lazım. Geç kalmışız hatta 4. Ya şöyle early'da neden Monk Rush'lar vesaireler yediğimi keşfettim de ben bir.
Ас готов. Лесоруб.
O sebepten ötürü bunu attım.
Зештитель. Зештитель.
Bu şekilde ilerledim.
Приказание. Понятно.
Tamam. Artık şu saatten sonra böyle bir şey olmayacak. Artık böyle beni böyle yakalayamayacaklar.
Здравствуй.
Лесоруб. Зыждительница.
Ас готов.
Лесоруб. Зыждительница. Зыждительница.
Да. Рудокоп.
Да. Здрав будь. Рудокоп.
Altancım hoş geldin. Türk First Team. Ay, hiç hoş gelmedin şu an Altan ya. Gerçekten şu an hiç hoş gelmedin kardeşim. Ben hiç de mutlu değilim. Tamam diyecektim hoş geldin falan, vazgeçtim. Ya vazgeçtim yani. Türk imp istiyoruz yani. Deneyeceğiz. Türk oynayamıyorum. Şey konusunda sıkıntı yaşamadan hızlıca toplandık.
Лесоруб.
Приказание.
Зештитель.
Bir tane. El arabasını almam lazım. Farkındayım. Onun için odun lazım. Odun alayım. Halledeceğiz. <laughs> Tamamdır. El arabasını aldık.
Аз готова.
Bunu da alalım. Tamam. Lan. Ne olur arkadaş? Niye sadece buna abandık o konuda? Neyse. Şuradan şunun haplarını da alayım.
Здрав. Лесоруб. Зештитель. Зештитель. Зештитель.
Приказание. Тотчас сделаю. Зыждительница.
Şunu da atın. Burada biri olmalıydı. Niye birisi yok orada?
Приказание. Зештитель.
Olmadı daha Altancım. Katıl yapan maalesef başkası olmadı.
Зыждительница.
Приказание.
Tamam, sen buna geç artık.
Здрав будь.
Здравствуй. Зештитель.
Gidip oraya da bir tane daha bundan atalım.
Ас готов. Зештитель. Зештитель. Зештитель.
Evet. Evet. Gene neden ekstra düşükten pahalıdan kale yaptığımızı hatırladık. Yani yapacağım işe tüküreyim adlı çalışma. Uzun zaman sonra Slav oynayınca böyle oldu.
Да. Лесоруб.
Kendi yapsın.
Приказания. Да. Аз готов. Зештитель. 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 Здравствуй. Зештитель. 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 Зештитель.
Direkt iki kale daha atacağız hemen seriden.